Geldik ünite 5'e, Osmanlı'da muhalefetin doğuşu kısmına. Bu konu hakkında da biraz bilgi verelim. Osmanlı Devleti'nin son döneminde ortaya çıkan muhalefet fikir ve hareketlerinin dayanağı ise modernleşme sürecinde Batı'da ortaya çıkan düşünce ve akımlardır. Özellikle milliyetçilik bunların başında da hak, hürriyet, parlamento, halk, kamuoyu, bireyleşme, iletişim imkanları gibi kavram ve olgular gelmekte. Şimdi bu ünitede Klasik Osmanlı döneminden Tanzimat'a kadar merkezi otoriteyi zaman zaman zayıflatan, zaman zaman da otoritenin karşısında ya da yanında bir siyasi alternatif olarak beliren görüşler ele alınacaktır. Bu konuya niye değindik muhalefet konusuna? Çünkü Tanzimat dönemi Türk Edebiyatı'nın ilk aydınları Namık Kemal'de, Şinasi'de, Ziya Paşa'da hemen hemen hepsi. Önemli önemsiz hepsi ilk olarak muhaliftiler. Bunların en ayırıcı noktaları bunlar sisteme muhalif kişilerdi. Avrupa'da gördükleriyle geri geldiler ve muhalif bir karakterle geri geldiler. Eleştiren, sorgulayan, eleştirel düşünme biçimine sahip bir yapıyla geldiler İstanbul'a. Bunlar edebiyatla muhalefetlerini beraber yürüttüler. Kamuoyu kavramının gelişimi ve demokrasi ile muhalefet ilişkisi. Osmanlı döneminde camilerde okutulan hutbeler, vaazlar, halk dersleri, Divan-ı Hümayun ve diğer divanların halka açık olması, buraya gelen Müslüman veya gayrimüslim herkesin derdini anlatabilmesi, ferman ve buyrultuların münadilerle sokak ve meydanlarda okunması, halk şairlerinin şiirleri, kahvehaneler, panayırlar, kamuoyu oluşmasını sağlayan ortamlardır. Daha modern anlamda ise ilk gazete takvimi ve kayinin ortaya çıkışı gibi çabalar kamuoyuna hizmet etmiştir. Klasik Osmanlı döneminde muhalif cepheyi hangi sosyolojik yapının sağladığını görmek adına öncelikle Osmanlı zihinsel yapısına bakmak gerekir. Padişahlıkla yürütülen Osmanlı'nın yukarıdan aşağıya doğru padişah ve çevresi, saray, askerler, ulema, memurlar ve büyük çoğunluğu oluşturan, genellikle tarımla iştigal eden halktan oluştuğu görülür. Asker ve ulema sınıflarından oluşan yönetici kesime karşılık şehirli, köylü ve göçebe olmak üzere 3 yönetilen halk grup vardır. Müslim ve gayrimüslim olmak üzere ikiye ayrılan ve teba ve reaya diye anılan halkın Müslüman olanlarının tamamına yakını ise tarım ve hayvancılıkla geçimini sağlardı. Teba, tabi olanlar. Gayrimüslimler nüfus içerisinde önemli bir orana sahip olmalarına rağmen 1839 Tanzimat ve hatta ıslahat fermanına kadar Müslümanlara tanınan toplumsal ve siyasal haklardan yoksundur. Diğer taraftan gayrimüslimlerin ticaret, sanat ve bilime yönelmesiyle siyaseten Müslüman kitle hakim gibi görünse de varsıllık ve ilerleme noktasında gayrimüslimler gücü ellerine geçirmişler ve iki zümre arasındaki makas yıllar geçtikçe gayrimüslimler lehine açıldı.
Müslüman tebaa dini eğitimin etkisinde pozitif bilimlerle ilişkisi sınırlı, tarımsal faaliyetlere hapsolmuş bir yaşam sürmekteydi. Dinin hükmettiği tevekkülün yanlış anlaşılması ile mukaddes devlet anlayışı birleşince gelinen son noktada halkın değişim ve dönüşüm için gayretkeş olmak bir yana şikayetçi olduğu da pek söylenemez. Doğal olarak bu durum Osmanlı'da muhalefetin doğmasını geciktirmiştir. Doğan muhalefetin içerisinde Tanzimat dönemi yazar şairleri de vardır. Dediğim gibi Şinasi, Ziya Paşa, Namık Kemal Okulu, ekolü içerisinde muhalefet var, eleştiri var, batıdan etkilenme var, Fransız ekolünden etkilenme var, doğuyu eleştirme var. İçerisinde Osmanlı tebaasının geride kalmışlığını anlatan var. Mesela biz bu yüzden hep deriz ki Şinasi'nin şairlik yönü geri plandadır. Namık Kemal'in şairliği iyidir ama Namık Kemal'in şiirlerinin teması %90 aslında Osmanlı coğrafyasının, Osmanlı tebaasının hayat şartlarını işlemektedir. Ziya Paşa da keza öyledir. Yaşadıkları dönemin zihniyetini şiirlerine, eserlerine taşımışlardır. Bunu burada bırakıyoruz. Kısa kısa videolar halinde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Matbaa ve gazetenin muhalefetin oluşmasındaki rolüyle devam edeceğiz.